Çakı torba bile.
Sıcak oldu.
Anladın mı?
Anladım oğlum.
Keserim bak.
Ayda.
Anında keser.
Konuşmanın kötü babacığım. He?
Neyi kötü oğlum?
Ha.
Ben sana küstüm.
İyi küs.
Ne?
Tamam yeter bir şey kal, tamam mı?
Sen küs.
Ben gidiyorum.
Güle güle.
Görüşürüz.
Görüşürüz babacığım. Abonelerimize de selam söyleyelim mi oğlum?
Selam söyle babacığım.
Aleyküm selam. Baş üstüne.
Söyle.
Peki nerede babacığım?
Evet babacığım.
Belki söyler.
Tamam konuşma vereyim.
Konuşma mı?
Ben gidiyorum.
Niye?
Galiba orada. Şşş. Gidiyorum ben.
Güle güle.
Görüşürüz.
Görüşürüz babacığım.
Selam söyle babacığım.
Tamam oğlum. Taktın aynı yere gene.
Sakın koparma babacığım lütfen.
Al işte kopardı işte.
Bir daha olur mu? Şşş. Keserim bak. Anladın mı? Çakı. Konuşma ya babacığım.
E konuşmayacağım gari.
Ben sana küstüm.
Neden oğlum?
Canım babam.
Canım oğlum.
Konuşacağım oğlum.
Konuşacağım oğlum, konuşacağım. Hadi sen de konuş.
Ben gidiyorum.
Güle güle.
Görüşürüz.
Görüşürüz babacığım.
Selam söyle babacığım.
Aleyküm selam.
<clears throat>
Çok yaşa baba.
Teşekkür ederim. Sağ ol babacığım.
Rica ederim oğlum. Ne demek ya?
İyi bayramlar babacığım.
İyi bayramlar oğlum.
Canım babam.
Canım oğlum.
Konuşamadın nedir babacığım?
He?
Ben gidiyorum. Görüşürüz babacığım.
Görüşürüz oğlum.
Selam söyle babacığım.
Aleyküm selam oğlum.
<clears throat>
Çok yaşa oğlum.
Teşekkür ederim. Sağ ol babacığım. Canım babam.
Canım oğlum.
Seni çekiyorum babacığım.
Evet babacığım.
Bay bay.
Güzel konuşursan seni çekiyorum.
Oh. Kim babacığım o? Korkma mı geçti nerede babacığım?
Hı?
Ben gidiyorum. Ben sana küstüm. Bak yine mi yiyecek tamam mı? Ben gidiyorum. Koparma babacığım lütfen. Keserim bak.
Abu.
Çık. Çakıl koparma babacığım lütfen.
Gene koparıyor musun oğlum?
Ya girmezsin üstüne bana.
Yahu ben sana söyleye söyleye bıktım yahu. Sen koparmaya devam ediyorsun herhalde Çakıl. Kopar oğlum kopar.
Bak, bak gene öyle işlerim değil mi?
Yok yok kızmayacağım ben sana. İstediğin gibi koparabilirsin.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Karpuz kestim yiyen yok, halin nedir diyen yok.
Ben sana küstüm babacığım.
E, küs oğlum.
Konuşacağını gereğinden vakit.
He?
Ben gidiyorum.
Güle güle.
Yapma babacığım.
Lütfen.
Şşş. Koparma babacığım lütfen. Yaptığına karıkayım oğlum. He? Ben sana küstüm.
İyi.
Hem de konuşmayacağım.
İyi. O zaman ben de darılırım.
Ben gidiyorum.
Güle güle.
Bak, bak.
Bak gene.
Seni eşek seni. Aa! Çakıl koparma bu. Allah Allah.
Çakıl başka bir şey konuşmayacağım oğlum. Kapatayım mı?
Lan.
Lan.
Seni eşek seni. Aa!
Abu.
Niye baktın gene?
Ne etti?
Çakıl koparma bu. Şşş. Keserim bak.
Kim o?
Gitme babacığım, korkma derinden adam.
Kim o? Çakıl mıymış? Aa!
Çakılmış.
Çakılmış.
Çakıl ne yapmış? Çakıl bay bay etmiş.
Ne yapıyorsun Ayşe?
Ayşe sen ne diyorsun be?
Dilin yaşar.
Dilin olsun.
Ben gidiyorum.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Görüşürüz.
Sen görüşe koy Çakıl.
Adın yazılacak mücevher taşa. En büyük Fener ve baş.
Tabii. Yok.
Aa.
<laughs> Ya ne zannettin?
Oley.
Çakıl kim?
Şampiyon.
Kurban ayıp eşşoğlu eşek.
Fener.
Çakıl.
Keserim bak.
Benim karıma öyle şeyler deme.
En büyük. Fener.
Ben gidiyorum.
Git hadi.
Başka büyük.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Yağmur yağıyor dışarıda.
Çakıl çakıl. Oley. En
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor tabii oğlum. Kanatların ıslanır da uçamazsın.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Yürü git.
Çak çak. Yağmur yağıyor.
Biraz temizliği herhalde geçen sene yardım ediyor.
Evet.
Ha?
Yasemin'cim hazırlanıyor musunuz?
Yağmur yağıyor.
Hay Allah ya.
Allah. Yağmur yağıyor.
Var.
Çakımı yesin değil mi? Ha?
Örtme, öğretmenim gidiyormuş oğlum.
Serin serin esiyor.
Ah diyor Ayşe diyor.
Evet oğlum. Ayşe ha diyor.
Ah diyor Ayşe diyor.
Kış bu.
Ayşe ha deme.
Çakır. Ne? Şey terminal kapatıyor babacığım.
Al bu çocuğuma.
Ne babacığım o?
Olur ya.
Ay, Aylin Aylin
Bekle babacığım çok diyor.
Bunu bekleyen de vardı.
babacığım.
Evet.
Ne diyorsun lan sen?
O evet doyuruyor.
Kurban mı yavrum babacığım?
Ha, giy hasta olursun. Esiyor bayağı.
Yağmur yağıyor.
Yağsın babacığım be.
Koparma babacığım orada.
Lütfen. Telefonuma dokunma.
Kim diyor onu?